Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le beraber Brawl Stars, Zeynep'le Brawl Stars serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bu arada Zeynep de gıcık gıcık hala kar sesi çıkartıyor. Sesini kıs biraz, kıs kıs. Bugün ben yine görevli karakterlerden yapacağım. Dün Genie'nin görevini tamamlamıştık. Bu arada hemen ben Pam'i alayım. Çok çirkin oldu Pam ya. Değil mi Zeynep? Arkadaşlar ben size Zeynep'in profilini de göstereyim. 896 oldu. Heh, bu daha iyi. Ya kulübümü tekrardan göstereyim. Bakın. Hazır.
Sonunda.
Çift hesaplaşma moduna girdik. Yani bir dakika konuştum ya.
Valla videonun yarısı.
Ya sen ne diyorsun bana? Hadi şunu kır. Sen bunun dibine girip vursana. Öyle daha çabuk kırılıyor.
Biri beni izliyor.
Gemide.
Sen mi izliyorsun?
Lan be. Kuş yok. Hadi git. Ay tam da zarar.
Gel gel ikimiz birlikte atlayalım.
Dur hadi bekle. Allah! Geldik. Merhabalar. Öl bakayım sen. Oh öldürdüm. Çabuk al onu. Onun şeyini al. İçindeki enerjiyi. Heh. Şunları da yavaştan vuralım biz ya. Kır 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 çabuk çabuk çabuk. 4 olduk. Zeynep yanıma gel yanıma.
Şu an bana Surge ile Genie.
Öldün mü?
Zaten şey çıkıyor abi.
Oh, oh çıktı. Vur vur vur. Çok iyisin. Öldü ya.
Surge öldürdü beni.
Sen kimsin lan? Sen gıcık oldum. Ya hem sen niye gittin ya?
Ya biraz yine öldüresim geldi de.
Zeynep bir daha gitme ya.
Tamam.
Bak ölürüm ben de. Kafanı kıracağım seni. Aha. Ana çek hadi beni. O seni çekecek. Ha salak çekemedi. Biraz hasar verelim şunlara ya.
Abi ölüyorum. Şu an
Ben de. Ben ölmüyorum. Lan sen de hayırdır? Öl. Oh biraz canın olsun. Search search search. Gıcık search.
4 kupa açtım abi. Ve Carl'ı 8 rütbe yaptım ben.
Açtın mı? Güzel, çok güzel. Bir şey geldi mi bari?
Şu an para aldım ben kupa yolundan.
9, tam da 900 kupa oldu.
Bakın arkadaşlar. Sesi duydu, duyanlar duydu.
Sonraki 950 ve 1000 oluyorum.
Çabuk girelim, çabuk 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 çabuk.
Kartı açıyorum.
Mama.
Bir şey bakacağım.
Çabuk çabuk.
Galiba.
Bizim hemen kupa kasmamız lazım. Bugün full kupa kasacağız.
Vallahi öyle.
Güne kupa kasımıyla başladık.
Dostluk maçı, bir dahaki videoyu dostluk maçı yapacağız.
Tamam öyle olsun. Zeynep'in isteği üzerine. Nerede şu adamları? Oo, ben şunu kırayım. Oha. Öl lan. Oh öl. Ya herkes niye bana dalıyor ya? Kaç kaç.
Ne bileyim, kıskanıyorlardır onların pini yok.
He. Mantıklı diyorsun. Arkadaşlar bu arada videoya bol bol like atın.
Mesela benim pinim yok.
Kıskanıyor musun? Yok ölüyorum. Ya öldüm ya. Çabuk al onları. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar daha fazla Zeynep'le Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Değil mi Zeynep? Daha Zeynep ölecek şimdi. Kaç ya. Selam. Öl bakayım sen. Sen öl. Al. Ya git git git. O kaç kaç. Yoksa öleceğim. Valla bunlar bana çok kötü sataşıyor.
Üçüncü olmamamız lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ona göre davran yani.
Abi çok az canım kaldı şu an.
Ben yerdeysem sorun yok.
Of. Ya adam ne güzel AFK kalmıştı, onu öldürürüz. Öldürseydik. Oy kaç kaç. Ay ne lan? Oy. Yürü git lan. Ya bana dalma kardeşim, yürü git. İlk benim taretimi kırdı ya.
Hamburger pizzasıyla birbirleşmesiyle hep bize geliyorlar.
Evet. Şunu öldüreyim, şunu. Şunu öldüreyim mesela. Allah öleceğim. Çok az canım kaldı Zeynep. Bir vursalar gideceğim. Dumandan öldüm. Bu da...
Üçüncü olduk ya.
Bence sen karakter değiştir.
Yok, ben bunu 10 rütbe yapmadan bunu değiştirmeyeceğim.
Hızlıca. Hazır de.
Şu an ben 903 kupayım.
Güzel. Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi dostluk maçı da çekeriz.
Değil mi Zeynep?
Evet. Zaten çekiyorum.
Ama Zeynep ile sadece Brawl Stars çekebiliriz. Değil mi Zeynep?
Hı?
Şu köşelerde oluyor.
Zaten
Oo gördük, gördüm.
Brawl Stars çok sevmiyor muyuz? Çok seviyoruz Brawl Stars.
Yani en sevdiğim oyun.
Hep oyun. Gel gel bir beraber atlayalım beraber. Gir gir.
Oh geldim. Oh öl bakayım. Sen öl. Allah arkadaşı search. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim Zeynep, öleceğim.
İnternetim.
Yardım et. İnterneti kasıyor bunun da. Şuna yavaştan bir dalalım biz ya. Dalaşırım bak sana. Ya abicim ya. Piper bana tek attı.
Git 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 git.
Tek attı. Kaç kaç ya. Niye kaçmıyorsun? Öleceğim. Al işte.
Dördüncü olduk ya.
Zeynep düzgün bir karakter seç de.
Ben bununla oynayacağım abi.
Tekrar tekrar tekrar.
Peki bana ne?
Düzgün oynayalım bu sefer, tamam mı? Bir takım gibi oynayalım. Çünkü sen ikide bir farklı farklı yerlere gidiyorsun. Ben de ölüyorum.
Beraber oynayalım.
Gel şunu kıralım mesela ilk başta. Tamam gel şu köşelere bakalım.
Gel.
Oo bir tane bulduk.
Özellikle Supercell bize özel yapmıştır.
He. Doğru diyorsun.
Bize bunları yapmasaymış.
PUBG gibi oldu bu değil mi? Şu hesaplaşma. Sanki PUBG. Şu El Primo'ya... Niko. Primo. Ne oluyor ya? Zeynep orada kaldı.
Ay!
Kır kır kır. Kıramıyorum. Ölüyorum. Kaç kaç sen kaç.
Ne güzel işte adamlar. Aa, ben şuradan da çıkabilirim.
Çıkma, ben yanına geliyorum.
Aa, duvarım gitti.
Tamam. O bir süre sonra kırılıyor. Ana merhaba. Yine aynı yerde. Aman konuşamadım. Ayrı yerdeyiz. Ya Primo senin... Ne oluyor orada? Seni öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Oo çok iyi.
Alma onları.
Aldım bile.
<laughs> Vay canına.
Oh. Nani'nin de ultisinden kaçmayı başardık.
Oo.
Oo burada neler varmış. Zeynep gel şunları bir avlayalım ya. Oh.
Birini aldık.
Öldü ya.
Şu tiki aldım.
Tik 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 tik. Gel tik. Oh o da öldü.
Çok güzel.
Gel bakayım sen de gel. Gel. Öldü çocuk. Alın siz bununla uğraşın. Al ben de ultimi al.
Onlar birlik oldukları için öldü. Bekle ben şu Nita'yla Tick'i alayım, sen şu ikisini al.
Ben şu El Primo'yu öldürürüm istersen. Zaten. Ama bak öldürdüm bile. Kaçıyor bebek. Bebek. Tamam. Şunu Sprout'u da alırız artık. Bak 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 Zeynep daha çalıdan gir. Şuradan gir. Şuradan gir. Şuradan. Biz de bekleriz. Kırılacak.
Arkadaşının gelmesini bekliyor ama ikisi de burada ölecekleri için.
Öl işte. Zeynep yardım et. Yardım et. Vur. Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Kazandık.
Çok güzel.
Sen niye hiç sıkmıyorsun, orada duruyorsun?
Ben böyle yanlış yere basıyorum.
Bu arada tam da dumanlar geliyordu. Değil mi Zeynep?
Vallahi. O kadar zorlu oldu.
Güzel oynadık.
Yani.
Tekrar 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 diyelim. 9-10 dakika oldu.
Çok güzel.
Şimdilik. Sen ötekini kır. Ben şunu kırıyorum. Ay iyi ki gitmişler ha.
Sen al şunu.
Aldım. Bu arada 4 takım.
Şunları.
Ya ben kırayım şunları da. Heh, ben kırdım. Şu kırı kafayı kıramıyoruz bak. Ben 100 kere denedim. O şunları kırayım ben. Zeynep'in sesleri geliyor. Anam canım dayak yemiş de gelmiş.
Vallahi.
<laughs> Aa, Piper'a iyi hasar vermişim aslında.
Ben vermedim ki.
Şaka diyorsun. Oy. Öldüm.
Ay önümüzü yavaşlık.
Ben ölmek üzereyim.
Hızlandı.
Kaç kaç direkt kaç.
Benim canım 79 da ne olacak? Bombişini de attı.
Oh oh oh. Sen değil mi bize mi atıyordun o bombanı? Ah o Piper'ı da gel.
Gel buraya. Gel gel gel.
Hayırdır? Öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Ben öldüm mesela. Öleceğiz değil mi? Ben öleceğim de.
Hala bir takım gibi oynamayı öğrenemedin.
Kim?
Sen. Abi ya hayır hayır ya.
Dördüncü olmak ne ya?
Çok kötü.
Bir
Oo ben Pam'in görevini tamamladım bu arada.
tekrar oynadı.
Ben demedim.
Neyse.
Çünkü Pam'in şeyini açtım. Mega kutu açtım. Zeynep gel senin gözünün önünde açayım hatta.
Ağlamak istiyorum.
5 yazdı ya. O jeton katlayıcı verdi. Bonustan.
31 olduk. Ben ne yapayım? Bravo, tekrardan gireyim ben. Görevler.
Hazır.
Ben bir koltuğun görevini yapsam. Ya bu ne sesi? Bir koltuğun sesi, bir Carl'ın, bir Pam'in.
Valla şey oldu, koro oldu.
Bu turdan sonra da yavaştan videomuzu bitirelim.
Ses korosu olduk valla.
Evet, Brawl Stars karakterler ses korosu. Şu 8 bite arkadaşlar
Ben bir tane daha sandık buldum, beni izle.
Zeynep 8 bitin lakabını deme, tamam mı? Ne yapıyorsun sen orada?
Oradaki sandık kır sen de.
Gördüm. O bir tane daha buldum ama onu Surge aldı.
Kaç tane gücü var onun?
5 oldu. Kaçalım biz en iyisi. Kaç kaç ya.
Maşallah.
Şuna da biraz dalayım ya. Seni biraz öldüreyim ben kardeşim. Abi ben öleceğim.
Savaşalım değil mi biraz?
Ben öldüm. Öldüm öldüm, kaç. Bu manyak ne yapıyor? Kaçmalısın Zeynep, kaç. Oo, çocuk tek yedi. Neyse arkadaşlar, yavaştan bugün de videomuzu bitirelim. Değil mi Zeynep? Bayağı bir süre oldu çünkü.
Evet.
Videonun sonuna gelelim. Dediğimiz gibi öteki videoda dostluk maçı gelecek. Yani şöyle, şu an takımda olduğum için. Bir dahaki video için bol bol like atın. En erken sürede gelecektir bir dahaki videoda. Bol bol like ve abone atarsanız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar bay bay. Evinde kal Türkiye.